Tüp midede ilk aylardan itibaren benim listeme göre serbest olan şeyleri anlatacağım. Süt, yoğurt, ayran gibi ürünler bende serbestti ama laktozsuz olmak şartıyla. Çünkü laktoz midemize zarar veriyor. Laktozsuz ürünler kullanmamızın sebebi de daha kolay sindirebilmemiz. Tanesiz hoşaf ve meyve suları serbestti ama ev yapımıydı benimki. Ev yapımı nasıl? Mesela şekersiz kendi suyunda dediğim gibi elma suyu, kayısı suyu falan bunları kaynatıp içebiliyordum. Bu beni daha dinç tutuyordu. Ara öğünlerimde yapıyordum bunu. Şeker oranımı da düzenliyordu. Bu yüzden daha az halsiz kalıyordum ben. Bu da önemli bir adım bence. Ama portakal, mandalina, limon gibi asitli içecekler hariçti. Yani bu tür meyve suları hariç diğer meyve sularını tüketebiliyorduk. Ve tanesiz çorbalar serbestti. Dediğim gibi diğer videolarımda da görecek olursanız zaten mercimek, ezogelin falan ilk başlarda serbest değil. Çünkü gaz yapıyor. Zamanla bunu diyetisyen desteğiyle birlikte doktorunuz size zaten ekliyor yavaş yavaş. Ama onun dışında tanesiz çorbalar oluyordu. Bunlar da tavuk suyu, ilik suyu falan çorbaları oluyordu. Aynı zamanda diyetisyenimin verdiği blenderize edilmiş çorbalar oluyordu. Yoğurt çorbası, tavuk suyu çorbası gibi. Onların da zaten listemde vardı. Yapmak çok kolaydı. Bilmiyorsanız sorun değil. Zaten diyetisyeniniz bunları veriyor size. Bu video bu kadardı. Birazcık da bunlardan bahsetmek istedim. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum.